Hiç başınıza geldi mi? Biriyle ilk defa tanışıyorsunuz ama sanki onu yıllardır tanıyormuşsunuz gibi tuhaf, açıklanamaz bir his. İşte bugünkü analizimizde bu gizemli ve güçlü duygunun ardında yatan bilime birlikte göz atacağız. İşte bu alıntı o anı mükemmel bir şekilde özetliyor, değil mi? Sanki bir tanışma değil de uzun zaman sonra yeniden bir araya gelmek gibi. Hepimizin az çok aşina olduğu bu hisle hadi gelin konunun derinliklerine inelim. Evet, konumuz bu meşhur tekrar merhaba hissi. Peki nedir bu aniden ortaya çıkan ve sanki aramızda gizemli bir bağ varmış gibi hissettiren şeyin kaynağı? Şöyle bir an gözünüzde canlandırın. Bir arkadaş ortamındasınız, bir iş toplantısındasınız ya da belki sokakta yürüyorsunuz ve biriyle göz göze geliyorsunuz. Ve o an beyninizde bir şimşek çakıyor. Ben bu kişiyi tanıyorum diyorsunuz ama nereden, nasıl hiçbir fikriniz yok. Aklımıza genelde hemen böyle mistik açıklamalar geliyor, değil mi? Acaba bir ruh eşi durumu mu var? Ya da evren bize bir mesaj mı yolluyor? Bunlar güzel teoriler. Peki ya işin aslı, beynimizin içinde olup biten çok daha ilginç bir şeyse? Şimdi bilimin bu konuda ne dediğine bakalım. İşte şimdi işin sırrını çözeceğimiz yere geliyoruz. Beynimizin muhteşem bir desen tanıma makinesi olması. O tanıdıklık hissinin kökeni de tam olarak beynimizin bu inanılmaz verimli çalışma prensibinde yatıyor. Şimdi size anahtar bir kavramdan bahsedeceğim. Bilişsel şemalar. Gözünüz korkmasın. Aslında çok basit. Bunları beynimizdeki devasa dosya dolapları gibi düşünebilirsiniz. Beynimiz, karşılaştığı her yeni insanı, olayı veya bilgiyi bu dolaplardaki mevcut dosyalarla karşılaştırarak dünyayı çok daha hızlı bir şekilde anlamlandırır. Ve işte işin püf noktası da tam olarak bu. O an hissettiğiniz şey karşınızdaki kişiyi bütünüyle tanıdığınız anlamına gelmiyor. Hayır. Beyniniz sadece o kişideki tanıdık bir parçayı, bir detayı yakalıyor ve bu küçük eşleşme yüzünden size genel bir tanıdıklık alarmı gönderiyor. Peki ne olabilir bu tanıdık parçalar? Belki karşınızdakinin gülüşü, yıllardır görmediğiniz bir çocukluk arkadaşınızın gülüşüne benziyordur. Belki ses tonu çok sevdiğiniz bir film karakterini andırıyordur. Ya da yaptığı bir el hareketi size babanızı hatırlatmıştır. Beyin bu küçük benzerlikleri yakalayıp birleştiriyor ve o güçlü ama yanıltıcı hissi yaratıyor. Tamam, beynimiz desenleri tanıyor dedik ama bazen bu mükemmel sistemde bile ufak tefek aksaklıklar, küçük hatalar olabiliyor. İşte şimdi bu hafıza hatalarına odaklanacağız. Psikolojide bu duruma yanıltıcı tanıdıklık deniyor. Aslında hepimizin bildiği dejavu hissine çok benziyor. Yani beyniniz o anı, o kişiyi daha önce hiç görmemiş olmasına rağmen sanki eski bir anıymış gibi yanlışlıkla etiketliyor. Bakın bu tablo aradaki farkı şahane özetliyor. Gerçek bir tanımada hem kişiyi hem de onu nereden tanıdığınızı, yani bağlamı hatırlarsınız. Ha evet, bu kişi Ahmet, geçen hafta toplantıdaydık. Ama yanıltıcı tanıdıklıkta anı var ama bağlam kayıp. Bu yüzü tanıyorum ama nereden? İşte o sinir bozucu his tam olarak bu. Bu kafa karışıklığının bilimsel adı ise kaynak izleme hatası.
Yani beyniniz bilgiyi doğru hatırlıyor, evet, o yüzü bir yerden biliyor. Ama o bilginin kaynağını, yani nereden geldiğini karıştırıyor. Şimdi bunu kanıtlayan çok zekice bir deneye bakalım. Klasik sahte şöhret deneyinde olan şey tam olarak bu. Katılımcılara önce bir sürü uydurma isim okutuyorlar. 24 saat sonra bu uydurma isimleri gerçek ünlülerin isimleriyle karıştırıp tekrar gösteriyorlar. Ve sonuç ne oluyor dersiniz? Katılımcılar bir gün önce gördükleri için beyinlerine tanıdık gelen uydurma isimleri, "Ah, bu kişi ünlü galiba" diye işaretliyorlar. İşte kaynak izleme hatası bu. Beyin, bu ismi dün listede gördüm olan asıl kaynağı unutuyor ve sadece bu isim bana tanıdık geliyor hissine odaklanıyor. Bu hissi de yanlış bir şekilde şöhretle eşleştiriyor. Peki tamam, bu beynimizin bize oynadığı bir oyun ama bunun gerçek hayatta, sosyal ilişkilerimizde ne gibi sonuçları olabilir? Çünkü bu his sadece kafamızın içinde kalmıyor, davranışlarımızı da etkiliyor. İşte burası gerçekten çok ilginç. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bize tanıdık gelen bir yüze sahip yabancılara karşı istemsizce bir torpil yapıyoruz. Onlara otomatik olarak daha olumlu özellikler yüklüyoruz. Ve bu tanıdıklık bonusu hiç de fena değil. Bize tanıdık gelen bir yüz gördüğümüzde o kişiyi bilinçaltımızda daha zeki, daha güvenilir, hatta daha uyumlu biri olarak etiketliyoruz. Beynimizin kullandığı bu kısa yolların sosyal yargılarımızı nasıl etkilediğinin mükemmel bir kanıtı. Peki bu anlık bağlantı hissi her zaman bir hafıza hatası mı olmak zorunda? Hayır. Bazen işin içinde çok daha duygusal bir boyut var. Empatik rezonans. Bu seferki bir hafıza yanılgısı değil, adeta bir frekans uyumu. Yani karşınızdaki kişinin sıcak tavrı, beden dili, ses tonu beyninize anında bu kişi güvenli sinyalini yolluyor. Bu alıntı o empatik rezonans anını o kadar güzel anlatıyor ki o anlık rahatlama, o evdeymiş gibi hissetme hali, işte bu karşınızdaki insanla aranızda kurulan o güçlü ve anlık uyumun bir işareti olabilir. Ve geldik son bölümümüze. Peki bütün bunları topladığımızda ne görüyoruz? Bu yaşadığımız güçlü his, beynimizin bir hatası mı yoksa evrenin bize bir hediyesi mi? Bilimin cevabı aslında oldukça net. Bu his, beynimizin desen tanıma yeteneğiyle hafızamızdaki küçük hataların bir kokteyli. Bazen de tamamen içgüdüsel bir duygusal uyum. Ama kökeni ne olursa olsun bu durum hissettiğimiz o güçlü bağlantının gerçekliğini asla azaltmaz. O duygu %100 sahici. Sonuç olarak, evet, belki her şeyi beynimizin bize oynadığı küçük bir oyunla başlıyor. Ama bu oyun sayesinde başlayan dostluklar, kurulan aşklar ve o anlamlı bağlantılar tamamen gerçek. Yani beynimizin küçük bir hatası hayatımızın büyük bir hediyesine dönüşebilir. O yüzden bir dahaki sefere o tarifsiz tanışıklık hissini yaşadığınızda bir an durup düşünün. Bu sadece beyninizin size oynadığı bir oyun mu yoksa belki de gerçekten dikkat etmeniz gereken çok özel bir anın başlangıcı mı? Karar sizin.